Arkadaşlar merhaba. Bu videoda size ansiklopedilerin nasıl dizinlendiği ile alakalı sunumumuzu anlatacağım. Şimdiden iyi seyirler. İlk önce ansiklopedi nedir? Birçok bilginin sistematik ve çoğu zaman alfabetik bir sıra ile düzenlenmesinden elde edilen tarafsız bir başvuru kaynağı yayın olan bir referans çalışma türüdür. Ansiklopediler makaleler ve maddeler olarak ikiye ayrılır. Bunlar çoğunlukla başlığına göre düzenlenen alfabetik sırayla erişilir. Maddeler konu başlıkları veya kişi adlarından oluşacak biçimde düzenlenmiş olabilir. Genel yapısı içerdiği maddeler alfabetik düzendedir. Sistematik ya da alfabetik dizinleri bulunur. Maddeler içinde bir konunun alt bölümleri ya da benzer konulara yönlendirme yapılabilir. Çapraz başvuru, bakınız, ayrıca bakınız. Ansiklopedilerin bir dizine ihtiyacı var mı? Bir tıkanya kadar büyük, hatta yarısı kadar büyük bir ansiklopedide tam ve iyi organize edilmiş bir dizin olmadan küçük bilgi detaylarını bulmak neredeyse imkansızdır. İndeksleme rutini aynen küçük bir kitapta olduğu gibidir. Girişleri seçip metinde işaretlenir veya sayfalara eklenmiş broşürlerde yazılır. Daktilo girişleri kartlarla kopyalar. Bir makale için kartlar biter bitmez bunları prova olarak okur. Alfabetik hale getirir ve daha önce yapılmış kartlarla hepsi tek bir alfabe ile dosyalanır. Her kişisel ismin ardından kısa kimlik izlenir. Kasabalar ve ekolojik alanlar ülkeye göre tanımlanır. Hanedanlar bağları gibi tarihsel dönemlerin tarihleri eklenir. Her makale başlığı dizine eklenir ancak bazı makale başlıkları ana denemeler olarak uygun değildir. Bazıları birden fazla konu içerir. Plakalar makaleler aynı anda indekslenir, ayrı ayrı değil. Makale başlıklarını ve önemli ana girişlerini vurgulamak için büyük harfler kullanılmaz. Bir makalenin sütun numaraları yıldız ile işaretlenir. Hacim numaraları kalın yazı tipindedir. İlk adım ansiklopedide makale başlıklarının bir listesini hazırlamaktır. Her makaleye bir kod numarası vermek ve makale başlıklarının dizinin yapısal temeli için başlangıç noktası oluşturmaktır. Bir sayfa numarasına karşılık gelen konumunu bulmak için dizin makalenin kod numarasını ve metindeki satır numarası kullanılır. Çapraz referansların özel bir kimlik numarası vardır. Solda alfabetik sıra numaraları, sağda makale ve satır numaraları vardır. Alfabetikleştirme, virgül ve edatları görmezden gelme gibi ayrıntılar için kodlanmış sözcüktür. Birkaç ya da aynı yazım işaretine sahip olunduğunda dizi azizler, papalar, krallar ve benzeri için kabul edilen kurallara göre kodlanır. İtalik yoktur ancak İtalyanca kelimeler köşeli parantez içine alınmış, aksan işaretler ve aksanlar mevcut değildir. Süper komut dosyası veya alt simge numaralarıyla belirlenir. Küçük harf X ile başlayan bir öğe çapraz referansın yapıldığını gösterir. Son aşamada elektronik işlem sayfa numaranı sağlar ve dizinin yazıcıya gitmeden önce son bir kopya düzenlenme sağlar. Yazılımı işlem henüz belirlenmemiştir. Ancak mümkünse dizi battan veya fotoğraf kopyasından ayarlanır. İslam Ansiklopedisi'nin dizinlenmesi. İlk İslam Ansiklopedisi 51 4 cilt ek ile oryantalistler tarafından hazırlandı ve 1913-1938 yılları arasında İngilizce, Fransızca ve Almanca baskıda yayınlanmıştır. Amacı Türk, Arap, İslam dünyasının tüm kültürünün ve tarihini, edebiyatın, İslam inancının öğretisini ve kurumlara verilen önemle kaplamaktır. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra ansiklopedinin güncellenmesi gerektiği düşüncesiyle İngilizce ve Fransızca paralel sürümlerinde yeni bir baskı 52 piyasaya sürülmüştür. İlk görev her İngilizce sayfasını okumak ve olası düzgün girişlerin altını çizmek ve daha sonra İngilizce sayfasının karşısına karşılık gelen Fransızca sayfanın sonuna işaretlenen kelime öbeğinde kırmızı bir çizgi çekmek.
Ve Fransızca sayfa numarası İngilizce cilt kenar boşluğunda yazmaktır. Fransızca girişler İngilizceden farklı olmadıkça yazılmış 5x3 kartlar kullanılır. Bu durumu net hale getirmek için kırmızı mürekkeple yazılırdı. Kartlar İngilizce sayfa cilt numaralı sol tarafta mavi olarak ve Fransızca sayfa cilt numaralı sağ tarafta kırmızı olarak şekilde hayali bir çizgiyle dikey olarak bölünürdü. Fransızca ve İngilizce kelimeler birbirine benziyorsa bir kartı paylaşabilirler ancak bazı durumlarda aralarında başka girişlerin göründüğü için bireysel kartlar yapılmalıdır. Yönetim, anıtlar ve benzeri gibi bazı sözcüklerde yazım ve anlam her iki dilde ortaktır. İngilizce cilt numarası küçük bir rakam ile Fransızca cilt ise büyük bir rakamla gösterilir. Sivor bir oku işaretiyle ve birimin her sayfasında iki sütun A ve B olarak gösterilir. Alt başlıklar ana karta kırpılan ayrı kartlarla girilir. Metin ana makale başlıkları genellikle Arapça, Farsça ve Türkçe harflerle çevrilmiştir. Ancak aynı kelime bu dillerin her biri için ortak olabilir. Ancak farklı dillerde hecelenebilir. Bu nedenle dizinde çapraz referansların yapılması gerekebilir. Bunlar İngilizce ve Fransızca eşdeğer kelimelerdir. Herhangi bir kişinin veya kasabanın adı farklı başlangıç harfleri de dahil olmak üzere birkaç farklı heceye sahip olabilir. Bir şehrin adı onu fethedene göre birkaç kez değiştirilebilir. Birçok kişinin ve yerin aynı isimleri vardır. Böylece bazı kimliklerin eklenmesi gerekir. Çoğu kelimeler çoğunlukla sesli harfleri veya ilk harfleri değiştirilir. Aynı dizinde yer alan farklı diller arasında karışıklık ortaya çıkabilir. Her birey için en genel kullanımdaki ad diğer formlarda çapraz referanslarla girilir. Böylece örneğin Mehmet, Mehmet ve benzeri genellikle Muhammed'e çapraz atıfta bulunur. İnsanların isimleri en çok kullanılan isim olmadıkları sürece Şeyh, Mualla, Mirza ve benzeri başlıklar altında görünmez. Bununla birlikte bazı başlıklar İngilizce'de olduğu gibi isimler olarak kullanılır. Britannica'nın dizinlenmesi. İki ana dizisi vardı. Birincisi Makropedia 19 cilt 28 milyon kelime 4207 makale alfabetik olarak düzenlenmiştir. İkincisi Mikropedia 10 cilt 14 milyon kelime 102 bin giriş alfabetik olarak düzenlenmiştir. Bunlardan önce tek ciltli Propedia Britannia rehberi gelir. Her ana konu alanı için çeşitli katkılar belirtilmelidir. İlk olarak bu alanla ilgili Makropedia makaleleri, ikinci olarak diğer alanlardaki önemli ilgili Makropedia makaleleri, üçüncü olarak Mikropedia makaleleri. Herhangi bir Makropedia için birinci yapıdaki yerini ve dağıtım yapısını göstermek gerekir. İlk olarak bakılması gereken Propedia, ikinci Mikropedia'daki indeksleme ve üçüncü makro makaleler ve Mikropedia'daki çeşitli makaleler arasında dağılmış olan çapraz referanslardır. Propedia sadece Makropedia için bir rehberdir. Mikropedia'daki dizin girişleri yalnızca Makropedia'daki makalelere atıfta bulunur. Ancak bir Mikropedia makalesinden diğerine çok sayıda çapraz referans vardır. Makropedia'daki çapraz referanslar yalnızca diğer Makropedia makalelerine atıfta bulunur. Mikropedia'nın kendisine yetersiz ve çapraz referansı, hazır referansı ve dizindeki ilgili girişler başlıklı girişler kümesi oldukça anlaşılmaz. Keyfi ve sistematik olmayan okuyucuya Mikropedia boyunca dağılmış birçok ilgili girişe rehberlik etmez. Verilerin doğrudan indekslenmesi son olarak Mikropedia'daki veri bitlerinin doğrudan dizinlenmesi karmaşıktır.
Dizinlenmesi için fikirler, Britannia Ansiklopedisi ve Batı Dünyası'nın büyük kitapları. Propedia 30 ciltli ansiklopedi Britannia'nın kendisi için bir içindekiler tablosu görür. Science Topicon 54 ciltlik Batı Dünyası'nın büyük kitapları için bir fikir indeksidir. Propedia 3 bölümden oluşur. Hazır referans için Mikropedia 102 bin giriş içeren 10 cilt. Derinlemesine bilgi içeren Makropedia 4207 makale içeren 19 cilt. Propedia 1000 sayfalık tek 1 milyon kelimelik hacim. Alfabetik olarak düzenlenmiş Mikropedia, Makropedia için bir dizin görevi görür. Konuya göre düzenlenmiştir. Science Topicon 54 ciltlik sette en önemli 102 temayı harika fikirleri tanımlayan ve bu fikirlerin 443 eserlerinde ve İncil'lerin nereye atıfta bulunduğu gösteren benzersiz bir anahtar sağlanır. 102 terimin alfabetik sırasına göre düzenlenmiştir. Her biri başlık altında referanslar yazarların ve eserlerin Batı dünyasının büyük kitaplarında görüldüğü sıraya göre düzenlenmiştir. Hippokrates kitabı atıfta bulunduğu her zaman ilk sırada yer alır. 2600 bu tür kitaplar ek okumaların bibliografyasında listelenmiştir. 1800 kavram listeleyen bir terimler envanteri sunulmaktadır. Science Topicon'da toplam 2987 konu vardır. Science Topicon'un temel amacı bilginin yerine büyük kitapların genel okuyuculara hizmet etmek olduğu için referans olarak kullanılması gerektiğine karar verilmiştir. Judika Ansiklopedisinin dizinlenmesi. Tüm girişler listelenir. Ecdadı geçen herkes çizelgeler ve resim yazılar dahil olmak üzere indekslenir. Tüm yerler dizine eklenir. Tüm kavramlar dizinlenir ve büyük öneme sahip tüm kitaplar indekslenir. Bir indeksin meslek veya çağrı listelerini içermemesine karar verilmiştir. Yani bir indeks girişi doktorlar ve ardından ansiklopedide belirtilen tüm doktorların bir listesi yoktur. İndeks politikasının detaylı dizin TR deneme oluşturma başlamış, nihai kısaltma ve sözleşmeler kararlaştırmış ve genel politika oluşturmuştur. Dizinde istenilen kişilerin özdeş ya da çok benzer bir isme sahip olmadıkça bir açıklama eklenmemelerine karar verilmiştir. Kesinlikle bariz olduğu sürece diğer tüm indeks girdileri tanımlanmıştır. İnsanlar yerlerden önce gelirdi. Aynı isimlere sahip kişiler söz konusu olduğunda kronolojik olarak sıralanmıştır. Alt bölümler mutlaka alfabetik değil, alt girdiler her zaman alfabetik olarak düzenlenmiş olan mantıksal bir sıra izlenmelidir. Bakınız ve ayrıca bakınız kartları. Başka bir ansiklopedik eşya makalesinin bir alt girişi ya da bir referans olarak listelenmesi kriterleri konu yani bilginin doğrudan girişle ilgili olup olmadığını ve atıfta bulunan makalenin boyutu ile alakalıdır. Başlık girişleri büyük harf olmalı, ana girişler alt ve üst olmalı, alt bölümler alt ve üst olmalı, uygun isimler için alt girişlerin daha düşük olmalıdır ve alt bölümler ve alt girişlerin girinti olacak ve girinti işaretleri kullanılmalıdır. Değerlendirme yapacak olursak bilgisayar kullanımının yalnızca finansal açıdan haklı olduğunu gösterir. İndekslenen metin her neyse bilgisayar tarafından ayarlanacaksa metnin boyutu kullanılmayacak kadar büyüktür ve yüksek üretim hızı gerekirse bu üç koşuldan herhangi biri eksikse iyi bir işin manuel olarak ve daha az maliyete profesyonel olarak yapabileceği düşünülmüştür.
Büyük Sovyet Ansiklopedisi'nin dizinlenmesi. İngilizce Cilt 1'in sayfa kanıtında mevcut olan 3000 makale ve 700 bin kelime 1979'da tamamlandığında proje Sovyet bakış açısıyla tüm bilgileri kapsayan 21 milyon kelime olan hem boyut hem de kapsam açısından büyüktür. Söz konusu metin her biri aşağıdaki içeren bir dizin birime bölünmüş bir yazışma kursudur. Örneğin görülebileceği gibi her ikisinde de kitabın gövdesinin indekslenen konular olarak giriş veya ekleri indekslenmenin bir yolu yoktur. Bazıları ayrı ayrı, bir kısmı birbirine bağlı olan 16 adet olduğundan birim numarasından bu sonuçları aşağıdaki gibi işlerde açıkça ayırt etmesi gerekir. Dizin için aşağıdaki teknik yapıya karar verilmiştir. Girişlerin en fazla 3 seviyesi olmalı. Çapraz referanslarda bakınız ve ayrıca bakınız ve alıntılar hacmin sayfa ve kadını içermelidir. Bir konuyla ilgili ana makalelere yapılan atıf gerektiğinde normal sıralamanın dışında bir dizin alıntılı önce geçerli bir atıf olmadıkça veya bir görme veya görme çapraz referans olmadıkça bilgisayar tarafından hiçbir girişin kabul edilmeyeceği öngörülmüştür. Dizin oluşturma geleneksel olarak dizin kartlarında yapılır. Her kart sadece bir alıntı veya bir çapraz referans içerir ve ayrı bir indeks birimi olarak bulunur. Bilgisayara konulan her dizin kartı ayrıca benzersiz bir kayıt numarası ile tanımlanan ayrı bir kayıt olarak saklanır. Bilgisayar tüm girişleri, başlıkları ve çeşitli alt başlıkları sekans ve alıntı düzeylerine göre sıralar ve derler. Ayrıca çapraz referansa uygun yerlerine otomatik olarak yerleştirir. Alfabetikleştirme bilgisayar tarafından programlanan belli kurallara göre yapılır. Bu indeks harf harf yerine ilk sözcükler alfabetik olarak yazılır. Bilgisayar bu kavramı anlar. Bilgisayar elbette insanlar, yerler ve unvanlar arasında ayrım yapmaz ve gerçekten demokratik olmak rütbe veya unvan almaya önem vermez. Alt başlıklar tek bir komutla mevcut girişe eklenebilir. Yine bilgisayar otomatik olarak alıntıyı yeniden konumlandırır ve yapılan değişikliklere göre başvurulabilir. Cambridge Ansiklopedisi'nde bazı dizinleme kararları. Yayıncılık tarihi. Kitap Cambridge Ansiklopedisi 1990 yılında yayınlanmıştı. Alfabetik olarak düzenlenmiş ancak tematik olarak yapılandırılmış hazır referans ve renk bölümleriyle birlikte 30.000 kadar giriş içeren 1500 sayfalık bir kitaptır. Tamamen revize edilmiş daha büyük bir formatı ikinci bir baskı 1994 yılında yaklaşık 36.000 girişten oluşturmuştur. İndeksleme kararları alfabetik olarak düzenlenmiştir. Küçük bölümler dışında alfabetik sıralama genellikle yardımcı olmaz. Bilgiler tematik olarak sunulur ve benimsenen kavramsal organizasyon genellikle giriş içindekiler tablosunda özetlenir. Buna bir miktar dizinleme eşlik edebilir ancak çoğu zaman değildir. Otomatik endeks, veri tabanı immekiç yöntem sistemi tarafından sağlanan önemli bir adımdır. Temel olarak her kelime ve kelime kökünün dizine eklemesi lazımdır. İmmekiç bunun yapılmasına izin verir. İndekslemeyi yapmak çok sayıda yeni kayıt ve kayıtlar değişiklikler için oldukça fazla zaman harcar. Ancak daha sonra son derece hızlı arama süreleri sunar. İmmekiç bir alanı indekslemek için 4 seçenek sunar. Bir terim dizini verebilir, anahtar kelime dizini verebilir, hem terim hem de anahtar kelime dizinleri içerebilir veya dizini olmayabilir.
Bir kelime bir veya daha fazla anlamlı olmayan karakterle ayrılmış ardışık anlamlı alfa sayılar karakterler dizisi olarak tanımlanır. Anlamlı karakterler alan için sıralama koduyla tanımlanır. Sayılar ve harfler önemlidir, boşluklar değildir ve noktalama işaretlerinin dizinlenip dizinlenmediği konusunda bir seçenek vardır. Dizinlerin ekranda görüntülenebilir veya bir dosyaya yazılabilir ve yazdırılabilir. Sıralama kodları farklı arama gereksinimine karşılayan immekiç dosyalama kalıplarıdır. Çoğunlukla büyük ve büyük küçük harf ve noktalama işaretlerini yok sayan 9 kodu vardır. Alfabetik sıralamayla immekiç terimde soldan sağa her seferinde bir karakterle daha kısa terim önce sıralanır. Sayılan alfabetik olarak sıralamasında 20'den önce 110 sıralamalıdır. Çünkü 1 2'den önce gelir. Tablo 1 9 sıralama kodunun özelliklerini gösterir. Tablo 2 küçük bir veri örneği için sıralama kodu 1 kullanılan anahtar, kelime ve terim dizinlerini gösterir. Sıralama kodları: kod 1 noktalama işareti büyük küçük harf ve boşlukları yok sayarak harf harf sıralar. Sayılar sayısal sırada önde gelen makaleler ve durdurma sözcükleri yok sayılır. Kod 2 1 ile aynıdır ancak önde gelen makaleler ve durdurma sözcükleri yok sayılmaz. Kod 3 1 ile aynıdır ancak sayılar alfabetik sıraya göre sıralanmıştır. Kod 4 tarih alanları için kullanılır. Kronolojik sıralama için dizine göre artan şekilde sıralanır. Kod 5 sözcük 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 sıralar, ardışık noktalama işaretleri ve diğer alfa sayısal olmayan karakterler tek bir boşluk olarak ele alınır. Sayılar alfabetik olarak sıralanır ve önde gelen makaleler ve durdurma sözcükleri yok sayılır. Kod 6 AS G2 harmanlama sırasına göre sıralar. Harf olarak harf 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 olarak harf alfa sayılar, sayılar karakteri olarak sıralanmış ve tüm noktalama işaretleri büyük küçük harf ayrımları önemlidir. Kod 7 5 ile aynıdır ancak sayılar sayısal olarak ele alınır ve önde gelen makaleler ve durdurma kodları yok sayılmaz. Kod 8 mümkün olduğunca evrensel ondalık sınıflandırma sistemine göre sıralar. Kod 9 sözcük sözcük sıralar ancak diğer tüm açıdan bir ile aynıdır. Kelime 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 indeksleme genel bir ansiklopedi için en uygun yöntemdir. Bir ansiklopedide her şeyden önce kavramlarla ilgilenir ve bu nedenle anlamsal olarak topraklanmış, yani kelimenin temel durumunu tanıyan bir indeksleme sistemi kullanmak mantıklı görülebilir. Amerikan ve İngiliz İngilizcesi arasında bölgesel farklılıklar da olabilir. Amerikan İngilizcesi İngiliz İngilizcesinden çok daha az tirelenmiş form kullanılır ve ikincisinin bir derece kadar ayrılmayı tercih ettiği birçok durumda katı formları tercih eder. Telefon rehberlerinin etkisi nedeniyle insanlar tüm Mac isimlerini aynı tutmuşlardır. Bu harf harf temelini ayırmak derhal karışıklığa neden olur. Benzer şekilde ST Saint olarak kabul edilir. Bu noktada elbette imecik sıralama kodları tanımaz ve bu ögelere başlayan girişlerin doğru yerde görünmesi sağlamak için özel adımların atılması gerekir. Sözleşme başlıkları ve alfabetik sırasıyla ilk sırada bulunan diğer baş isimler hariç tutulmuştur. Tirelenmiş örnekler de dikkat alınmaz çünkü bunlar öğeler gibi katı mualeme görür. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sürç-i lisan ettiysek affola, sağlıcakla kalın.